Bu desteğinden dolayı.
Ee, Ahmet doksan doğumludur ve dediğim gibi Fenerbahçe muhabiridir ve o insanların her biriyle birebir muhataptır. Ee, o yayını yapmak kolay değildi. Tekrarlıyorum, ben yapmadığım için önce bir buruldum ama sonra dedim ki oğlum ben bunu yapsam artık ne Galatasaraylılığımdan küfür yiyeceğim, ne gazeteciliğimden, ne Aziz Bey sevdamdan, ne Ali Bey sevdamdan. Yani o yayını yapmamak bana iyi oldu. Ahmet daha iyi.
Peki Mehmet, bir Fenerbahçeli olarak şunu sormak istiyorum. Biz şuna inanıyoruz. Yani doğru mu inanıyoruz, kandırılıyor muyuz onu da bilmiyorum. Biz ligin e, büyük oranda e, başka denklemler üzerinden e, yürüdüğünü düşünüyoruz. Ve şimdi e, bu hafta sonu yine maç başlay- e, maçlar başlayacak. Hakemler e, kritik ama futbol çok büyük bir toplumsal olay. Sizin reyting bunun göstergesi. Sen gerçekten Türkiye'de e, neticeyi değiştirmeyecek temizlikte bir durum olduğunu düşünüyor musun? Temiz mi yani Türkiye Ligi olabildiğince?
Husumet cahilliği diye bir şey okudum geçen gün Twitter'da. İnanılmaz bir laf.
Hmm.
Husumet cahilliği.
Güzel laf, evet.
Bugünkü son üç senedeki Galatasaray'ın yerine Fenerbahçe'yi koy. Aynı cümleleri biz Galatasaraylılar eder miyiz?
Edersiniz herhalde. Muhtemelen.
İşte bunun adına husumet cahilliği diyoruz. Çünkü bak, Türkiye'de Galatasaray'ın bu sene için söylüyorum. Geçen senelerde benim de eleştirim çok taraf oldu. Bu sene için Galatasaray Türkiye'nin üzerine bir top oynuyor. Nokta. Hakemler yardım ediyor. Hakem nereye kadar yardım edecek Galatasaray'a? Hakem Galatasaray'a nereye kadar yardım edecek? Ama buradaki sorun şu. Fenerbahçe çok haklı olarak, ben burada Fenerbahçelileri anlıyorum. üç Temmuz travmasını hala atamıyor, üzerinden on dört sene geçti. Çünkü üç Temmuz'da Fenerbahçe'ye kurulan kumpasın sonrasında artık her Fenerbahçeli, ki senin gibi işin içinde olanlar daha akli bir şekilde illa kendilerine bir kumpas, bir düzenek kurulup Fenerbahçe gibi Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütlerinden bir tanesinin devre dışında bırakılacağını varsayıyor, zannediyor. Bunu rakibe, federasyona, müesses nizam artık neyse ona ilzam ediyor.
Peki burada şey yok mu? Ee, yani ben şundan dolayı önemsiyorum. Çok büyük paralar dönüyor. Çok büyük borçlanmalar oluyor. Dolayısıyla bu çok büyük borçlanmalar sonunda acayip şeyler oluyor. Mesela Dursun Bey'in yanağını okşayan bir belediye başkanı adayı çıkıyor ortaya. Benzer şekilde Ali Koç gidiyor M H P'ye ziyaret. Mesela ben e, Ali Koç'un M H P'li değil C H P'li diyorlardı. Bana göre M H P'li. Yani şeydeki tek M H P'li Ali Koç. İki kere ziyaret ediyor. İş, herhalde iş insanı sıfatıyla etmiyor. Neden Devlet Bey'e gidiyor? Devlet Bey de Beşiktaşlı mesela. Dönüyorsun. Ondan sonra e, şey e, çok acayip şeyler yaşıyor. Yanağını okşatıyor vesaire bir şeyler oluyor. Yani bunun siyasetle e, ya da toplumsal e, bu dinamikler, para, pul, iktisat ilişkilerini yok sayabilir miyiz?
Hiç sayamayız ama şunu da sayamayız. Yani bu kulüpler, şey, bu siyaset zorla Ey kulüpler gelin bizim yanımıza, ey bizle birlikte olun, biz sizi kullanalım, siz birer bizim kullanışlı aparatımız ol mu diyorlar? Yoksa yönetilemeyen tüm kulüplerimiz gidip siyasetle hemhal olmayı tercih mi ediyorlar? Bak, senin dünya görüşüne çok aykırı bir şey söyleyeceğim şimdi. Benim dünya görüşüm bu çünkü. Türkiye'deki bütün kulüpler satılmalıdır. Şirketleşmelidir. Ve göreceksin, Allah nasip ederse beş ila on yılda bu olacaktır. Çünkü kulüpler şirketleşmediği, satılmadığı sürece iktisadi ilişkilerini illa Türkiye'deki olduğu gibi birçok alanda olduğu gibi Ankara'ya dayandıracaklardır. İktisadi ilişkilerini Ankara'ya dayanmaması için her koyunun kendi bacağından yapılıp asılıp her e, tencerenin kapağında yenmesi için beş milyona, üç milyona, on milyona, on beş milyona takımlarla mücadele etmek için Osimhen'e yetmiş beş milyon euro vermeye niyetlenmemek için bütün kulüpler şirketleşmelidir. Ve Allah nasip edecek, ufak ufak göreceğiz. Ben bu savı on yıldır.
Peki ben bir şey soracağım. Ben bir şey soracağım. Şimdi e, bu, bu çok kritik bir şey. Şimdi kendime sordum, sana da soracağım. Ben Acun Ilıcalı'nın satın aldığı bir Fenerbahçe'yi tutar mıyım? Bir soru.
Güzel.
E, yüz yıllık aşmış bir kulüp. Türkiye'de şu ya da bu şekilde tribünlerinde Ali İsmail Korkmaz Fenerbahçe yıkılmaz diye bağırılmış. E, olimpiyada en çok
Ali Koç'un cebinden dört milyar lira vermiş olduğu sponsorlarla beraber Fenerbahçe'yi tutuyorsun.
aynı şey değil. Neden değil? E, Fenerbahçe'nin mülkiyetini e, vermiyoruz, eleştiriyoruz, başkan değiştiriyoruz, e, e, değiştiremiyoruz. Neyse bunlar önemli değil. Ama Fenerbahçe temel olarak dinamikleri ortada. Mesela Mehmet sen aldın, bir Galatasaraylı olarak da alabilirsin, o da önemli değil. Fenerbahçe'yi aldın. De, de, desin ki ertesi gün kardeşim burası şirket. Ben voleybolda bu kadar para harcıyorum, halen kâr etmiyor. Basketbola bu kadar para harcıyorum, hala bütçe tutmuyor. Fenerbahçe gibi milyonlarca insanı dünyanın dört bir yanında temsil eden ya da Galatasaray gibi çok önemli. Galatasaraylılar Galatasaray'ın önemini bilmiyor ya. Seni tenzih ediyorum. Galatasaray demek Tevfik Fikret demektir. Rahmetli Ali Silmen biliyorsun büyük Galatasaraylıydı. Çok sevdiğim bir abimizdi Ali Silmen. Benimle e, dalga geçerdi. Oğlum derdi, biz Galatasaray'ın Tevfik Fikret'i var. Siz Fenerbahçe'nin büyük Fikret'i var. Hangisi daha büyük lan derdi. Şimdi Tevfik Fikret'in Galatasaray'ını sen al. O gün parası olan diyelim ki Fethullahçıların birisine ver. Olacak iş mi?
Abi şimdi örnekleri bir dakika şarjıma destek yapıyorum da. Şimdi örnekleri böyle verirsen tabii ki hayır. Ama şöyle bir şey.
Ama bilmiyoruz ki.
Abi sen bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sen Liverpool'dan büyük müsün?
Fenerbahçe Türkiye'deki ve dünyadaki herkesten büyük.
Fenerbahçe Liverpool'dan büyük falan değil. Galatasaray Manchester United'dan büyük falan değil. Beşiktaş Arsenal'den büyük falan değil.
Ben bunu ironi, ironi olarak söylüyorum.
Bak bu, bak bunlar sevgili Enver Aysever, bunlar şu yayını kapattığımızda oturup birebir bir rakı masasında ikimiz konuştuğumuzda senin bana itiraf edeceğin gerçekler.
Bizim için öyle.
Şimdi bir tribüne oynama.
Ay, tabii ki büyük. Şey olarak, gücü, çapı olarak büyük. Ben duygu olarak söyledim.
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Liverpool'dan, Manchester City'den, Arsenal'dan büyük falan değildir. Nokta.
Değil tabii.
Yani konu kapalı işte. O zaman bak, şimdi o zaman burada Cem abi, Cem Dizdar'ı çok sevdiğim abimiz alalım.
Taraftar için büyüktür.
Öyle Cem abi diyor ki ya bunlar satılsın diyorsun da bunu kim alacak? Bak kim alacak biliyor musun bunu? Bunu alacak adam için bugün Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın ortalama yüz milyon dolar borcu varsa para değil bunlar onlar için. Para değil. Bak yüz milyon dolar bugün bir oligark için para değil. Bir Arap şeyi için para değil. Şimdi ben, insanlar diyor ki ya sen başka bir şey bilmiyor musun? Abi başka bir şey biliyorum.
Onlar mı alsın peki?
Efendim?
Onlar mı alsın?
Yok, parası olan alsın. Şimdi bana diyorlar ki başka bir şey, başka bir şey bilmiyor musun?
Niye?
Bak abi ben de başka bir şey.
Niye? Bir dakika Mehmet, bir şey soracağım. Bir örnek soracağım da sen onu bildiğin için. Yani ben de üzerine kafa patlatıyorum. Az önce konuştuk çünkü. Bir kulübün varlığı temsil ettiği değerler ve taraftarlarıyla oluşur sonuç itibariyle. Büyüklük meselesi dediğin hakikaten söz ettiğin kulüplerin iktisadi çapı ve başarıları Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan fazla. Ama Galatasaray bir gelenek, Beşiktaş bir gelenek, Fenerbahçe bir gelenek. Şunu soracağım.
Ee, bir dakika sorma.
Mesela
Ben soracağım bir dakika. İlk sorun bu konuyu, bu chapter'ı açarken ilk lafın neydi? Kulüplerin, Dursun abinin ve Ali Bey'in Ankara ilişkileri değil miydi?
tabii
Nerede o büyüklük abi? Tut kafayı Ankara.
o büyüklük şöyle, şöyle o, o büyüklük, ben, yani ben kendi kanaatimi söyleyeyim.
Efendim?
Türkiye'de yani büyüklük dediği zaman biz hepimiz siyasetin içindeyiz. Genelkurmay Başkanı içeride kuzu kuzu yattı. Milyonlarca Fenerbahçeli yürüdü. Aziz Yıldırım dışarı çıktı. Toplumsal bir güç. Fenerbahçe bugün Türkiye'de haklı haksız, bana göre Galatasaray'da laikliğin teminatıdır. Laikliğin teminatı haline geldi. Neden? Bazı gelenekler yıkılmıyor. Her ülkenin dinamikleri farklı. Sana bir soru soracağım. Benden çok daha iyi biliyorsun ama ben de izliyorum. Allah aşkına Türkiye'de Başakşehir diye bir takıma ihtiyaç var mı? Neden? Başakşehir sonradan yaratılmış bir semt. Muhtemelen orada oturanlar da o zaman Galatasaraylı, Fenerbahçe, Beşiktaşlı falandır. Eski bir semt de değil. Sen buraya belediyenin bütçesinden yatırımlar yapıyorsun. A K P projesi aslında o. Ben İstanbul'da her şey yarattığım gibi kulüp de yaratırım diyor. Bir de zorla şampiyon yapıyorsun.
Şampiyon yapıyorsun. Denklem öyle kuruluyor falan. Zorla derken sportif olarak yetenekli bile olsalar o bütçeler falan. Şimdi ben sana soruyorum. Başakşehir'i dünyanın en büyük parasını verip şampiyon da yapsan bir hakikati yok. Köklü kulüpler dünyada biliyorsun çok geniş bir kütüphanesi de var bunun futbol kulüplerinin tarihine dair. Mesela Liverpool taraftarlığı ile ilgili muazzam kitaplar var. Ne diyeceksin mesela? Kültür, tarih, sporun entelektüel varlığı, bunları yok mu sayalım? Ya da mesela Acun'un Hull City'yi alması nedir abi?
Şimdi abi bunların hiçbir tanesini kimse yok sayamaz. Zaten sorun da bunların çok küçük bir entelijans dışında yok sayılması. Şimdi bak, çocuk daha on altı yaşında. Diyor ki Galatasaray diyor yedi milyon euro versin diyor, şunu alsın diyor. Artık o yedilerde yalnız yedi, yirmi yedi, otuz yedi oldu. on altı yaşında, on yedi yaşında. Bu sosyal medya yönlendirmesi neticesinde baştan aşağıya insanlar şöyle bir duruma gidiyorlar. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş her şeyi alır. Alsın, tamam, güzel. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş her şeyi alır da o parayı üretebilir mi? Üretemiyor. Niye üretemiyor? Çünkü Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ın maddi varlıkları bu anlamda kısıtlı. Bu kısıtlı olunca ne oluyor? Sen dönüyorsun, gidiyorsun ta Ankara'ya. Ankara'da ne oluyor? Ankara ilişkilerini düzenledikten sonra da her kulüp için bunu söylüyorum, irili ufaklı. Ankara ilişkilerini düzenledikten sonra da istediğin bağımsızlığı elde edemiyorsun. Bu kadar basit. Bilmiyorum daha ötesi var mı yani? Benim kafamdan geçen kanaat bu. Yani görüntüden Enver gitti bilmiyorum. Ben de gittim ama şimdi yani şimdi konumuz şu.
Burada, burada, buradayım. Ha buradayım, buradayım. Mehmet,
Sözünü ettiğin tarih, gelenek, kültür, bilinç acaba bir küçük entelijans dışında bütün taraftarlarda var mı?
bence ben benim ben kanaatimi söyleyeyim. Sen de mutlaka hayır, hayır gözlemlerimi söyleyeceğim.
Abi kanaatini söyleme. Sen Türkiye değilsin.
Kadıköy'deyim. Fenerbahçe stadının çevresini görüyorum. Bak,
Neredesin? Neredesin bir daha söyle.
Fenerbahçe stadı, Kadıköy'de Fenerbahçe stadının çevresini görüyorum. Söyleyeceğim şey çok önemli.
Ne kadar metrekare? Kaç kilometre?
Bir dakika, bir dakika. Fenerbahçe stadına dünya, dünyanın dört bir tarafından geliyorlar. Ben neyi gördüm statta? Benim çocukluğumda küfür edilirdi. Benim çocukluğumda kadınlar, kızlar maça gö- gönderilmezlerdi, başına iş gelir diye. Şimdi bakıyorum e, Fenerbahçe'nin basketbolunda, Fenerbahçe'nin Kadıköy'ünde e, insanlar voleybol maçlarında kadınlar, gençler maçlara gidiyorlar. Yan yana oturabiliyorlar. Bir e, Eda Erdem'in heykeli dikiliyor. E, genç kadınlar e, örnek alıyorlar. Şimdi bunların birer toplumsal ayağı var. Bir tane şeyh, şıh bilmem ne gelip de ben aldım lan sizin kulübü, istediğim gibi de yönetiyorum dediğinde milyonlarca insanın kalbi kırılmaz mı? Ya da sen sen peki bir şey soracağım.
Peki niye?
Son bir şey soracağım Mehmet.
Abi niye Şeyh Şih alıyor da Amerikalı Glazer ailesi almıyor mesela?
Daha beter o da Amerikancı bir futbol takımı istemiyorum ben. Basketbol takımı da istemiyorum.
Ne istiyorsun abi?
Türkiye'nin
İlk sorun, ilk sorun neydi senin bana bu konuda açarken?
neydi?
Ankara ilişkilerini soruyorsun abi. Bak tekrarlıyorum.
Evet.
Demin yarıda kaldı.
Ama bu bir etik etik problem.
Abi demin yarıda kaldı. Bir daha söyleyeyim. Şimdi herkes bana diyor ki sen yıllardır bunu papağan gibi söylüyorsun, başka çözüm önerin yok mu?
Söyle.
Olmaz mı? Var. O çözüm önerinin adı da denetim.
Tamam. Demek ki varmış.
Aa, hiç, hiç sen düşünemedin mesela, bunu izleyen yayını kimse düşünemedi, ben düşündüm değil mi? Hayır, öyle bir şey yok. Denetim. Hadi yapalım denetim. Hadi sil bakayım Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan puan sil, büyük para cezası ver, küme düşür bakayım, yer mi? O yüzden bu kulüplerin hepsinin illa Ankara değil, federasyona, müesses nizama, dönem içinde orada e, orduya, yani Fenerbahçe ordu ilişkisini herhalde bir incelediğin takdirde çok çevik bir ilişki çıkar ortaya yani. Çok büyük bir çıkar ortaya yani.
Aynı zamanda Galatasaray Galatasaray Fethullah ilişkisi de aynı paralelde tabii.
Çok çok büyük ilişkiler çıkar. Dolayısıyla bunun hiçbirisinin anlamlı bir tarafı yok. Dolayısıyla bu işi çözecek konu sermayedir.